Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı.
Yerli malı mı?
Tekrar hoş geldiniz, buyurun.
Alayınızın amına koyayım lan.
Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Siktiriniz gidiniz efendim.
Benim oğlum Aziz.
Ha.
Bana pek bir şey olmadı.
Ben buranın yerlisi miyim kardeşim? O zaman benim buranın yerlisi gibi muamele görmem gerekiyor ya. Yok bunu toprağına alayım, yok bunu şey yapayım. Benden boncuk al, ateş suyu ver. Sahte ateş suyu verdi herif ya, sahte. Oğlanın gözler gitti, kör oldu. Bak. Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu. Geçen bizim oğlanlar bu şerefin yanında bir tane var.
Ha, çak.
Ha.
Ha.
Onun kafasındaki kediyi alayım derken adam rahat duramıyor tabii. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor.
Ay.
Ondan sonra kızıl derililer kötü. Kollayacaksın kötü. Yok öyle.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek... Şef bir püsküvit müsküvit var mı ya?
Hadi artık yatma vakti.
Aziz Efendi benim ayağım yok. Aziz Efendi ayağım yok.
Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Yok ayağa kalkacağız ya ondan. Heh.
Kalk direkt kalk ya.
Suzan nerede oğlum?
Ay!
Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim. Oldu. Haydi bay bay.
Biraz çalışsınlar, çalışsınlar.
Oldu.
Destur. Totem. Totem bize bakıyor Aziz.
Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam totem.
Totem. Jötem.
Oğlum yaramıyorsa içme lan.
Ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması?
Yok, vermedik. Ah. Almıyor mu?
Yıkıl!
Hey! Şişt, Lemi! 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 Ulan Lemi! Buraya niye geldiğimizi unutma. Şşt! Lemi! Kimim ben?
Komutan Logar.
Komutan Logar mı onun ben amına koyayım? Ne diyorsun lan?
Aziz ben fenayım.
Bana bak. Ben elması yoklamaya gidiyorum. Ayrılma bir yere.
Olur.
Kıpırdama. Kumarbaz.
İstenmeyen tüy.
Değil. Aziz Vefa, teşkilat-ı mahsusadan gizli polis. Ama söyledik artık. Çık.
At o silahı elinden. Kızılkayalar ben.
Anladık o kadarını. Sultanın emaneti elması almaya geldim.
Türksün demek. Türkler Kızılderili diyorlar, doğru mu?
Şşt, öyle bir şey değil lan o. Kızılderililer Türktür derler. Bırak da tavayı da çıkar elması.
Vay vay vay. Çıkar elması da gidelim diyorsun ha?
Öyle demedim, ver elması dedim.
Pajero.
Değil be. Susan Van Dyke. Herkes uyurken elması alıp ilerleyecektin değil mi?
Ne alakası var Suzan, vesvese yapma.
Kimse kıpırdamasın.
Değil mi?
Ponçiyak.
Namı değer Johnny Leş.
Bir karar verin amına koyayım be.
En son Johnny Leş. Johnny Leş'im ben. Canını almaya geldim.
Johnny Leş. Sen ha? Merilo'nun katili.
Veriliyor mu? Annemin adını sakın ağzına alma. Sen mi anlattın?
Hayır canım, ne alakası var?
İstenmeyen tüy.
İstenmeyen tüy benim. Konuşurken yüzüme bak.
İstenmeyen tüy kızım.
Ne tüyü? Ne kızı? Neden bahsediyorsun sen?
Bana bak. Çıkar elması, vurdurtma kendini.
Ulu Manitu, Johnny Leş her yerde seni aradım. Can düşmanımla böyle aciz bir durumda mı karşılaşacaktım?
Hadi. Kız ben de sen şefe bak.
Lemi sakın Suzan'a vurma. Suzan biliyorsun John Leş değil o. Anlattık sana konuyu.
Ha Aziz sakın! Baba dur!
Bana niye sıktın lan?
O kadar karıştı ki.
Kızım.
Ha, baba!
Gençliğimde Greenville'de tanıştım onunla. Dans ediyordu. Sevdik birbirimizi. Kaçtı geldi benimle. Büyükler kızdı. İstemediler. Direndim.
Mutluyduk. Sonra sen doğdun. Avda olduğum bir gün Johnny Leş köyü basmış. Merilu'mu orada vurmuş. Sana uğursuz dediler, cezayı bana kestiler. Yavrumu, seni öldürmemi istediler. Kıyamadım. Seni ağlayan nehre bıraktım. Affettin mi beni? Beni affettin mi kızım?
Johnny Leş belasını buldu şef. Gömdük onu. Yalnız sultanın emaneti sendeymiş. Onu bize vermek zorundasın. Bu Kızılderili Beyaz Savaşı değil şef. Bizim size bir düşmanlığımız yok. Hele ki Suzan'ın babasıysan.
Sağ olasın damat. Ama benim bir zaafım var. Sevdiklerim gittikten sonra kendimi kumara verdim. Ne toprak kaldı ne çit çubuk. Her akşam Cannonball'da verdim almak için daha da bittim. Sizin elmas az evvel kumarda gitti.
Evet. Nereye gitti?
Lloyd. Elmas Şerif Lloyd'da.
Aşkta kaybeden, kumarda kazanır. <laughs> Geri zekalı. Takma sakalına sıçayım senin. Sanki ben anlamadım. <laughs> Çak. Hemen şunu sağlam bir yere saklayalım oğlum.